Merhaba arkadaşlar. İngilizce mutlaka bilmemiz gereken bazı fiillerle karşı karşıyayız. Begin, başlamak. Örnek cümleye bakalım. I begin. Başlarım. I begin. Ben başlarım. To article ile beraber fiil olduğunu görüyoruz. Believe. İnanmak. Believe. İnanmak. I believe you. Sana inanıyorum. I believe you. Sana inanıyorum. To article ile beraber fiil olduğunu biliyoruz zaten. Break. Kırmak. Break. Kırmak. I break it. Onu kırarım. I break it. Onu kırarım. Bring. Getirmek. Bring fiilinin Türkçe anlamı getirmek. I bring it. Onu getiririm. I bring it. Onu ben getiririm. To article ile beraber fiil olarak karşımıza bring mastar eyleminin çıktığını görüyoruz. Build. Build. İnşa etmek. I build it. Onu inşa ederim. I build it. Onu inşa ederim. Accept. Kabul etmek. Accept. Kabul etmek. I accept it. Bunu kabul ederim. To article'ıyla fiil olduğunu biliyoruz. Agree. Agree. Onaylamak. Katılmak. I agree with you. Sana katılıyorum. I agree with you. Sana katılıyorum.
To article'ıyla agree'nin fiil olduğunu biliyoruz. Add, add, eklemek. Add, eklemek. Örnek cümleye bakarsak, I add it. Onu eklerim. I add it. Onu eklerim. Şimdi de bir diğer örneğe bakalım. Answer, answer, cevaplamak. Answer, bir şeyi cevaplamak, bir soruyu cevaplamak. I answer your question. Bu bir örnek. Soruna cevap veririm. To answer ise answer'ı fiil yapan bir article'dır. Ask, sormak. I ask a question. I ask a question. Bir soru sorarım. To article'ıyla ask fiilinin, daha doğrusu ask kelimesinin fiil olduğunu biliyoruz. Buy, buy, satın almak. Buy İngilizce kelimesinin satın almak fiili olduğunu biliyoruz. Örnek cümleye bakalım. I buy it. I buy it. Onu satın alırım. To article'ını mavi renkli kelimede görüyoruz. Call. Hepimizin bildiği bir başka fiil. Aramak. Telefonla aramak. I call you. Seni ararım. I call you. Seni ararım. Bir başka örneğe geçelim. Şimdiki fiilimiz ise cancel. Cancel. İptal etmek. Cancel. İptal etmek. I cancel it. Onu iptal ederim. Onu iptal ederim. Cancel. İptal etmek. Choose. Değerli arkadaşlar, choose eylemi İngilizce'de seçmek demektir. Bir şeyi seçmek. I choose it. Onu seçerim. I choose it. Onu seçerim. To choose. Seçmek.
Close. Close fiilinin kapatmak olduğunu biliyoruz artık. Close. I close it. Örnek cümlemiz. I close it. Onu kapatırım. To close. Kapatmak. Come, gelmek demek. Örnek cümlemiz I come here. I come here. Buraya gelirim. To come, gelmek. Copy. Copy. Kopyalamak. Kolay bir fiil. Kopyalamak. Copy. I copy it. Ben onu kopyalarım. I copy it. Ben onu kopyalarım. To copy. Cut. Cut eyleminin Türkçedeki karşılığı kesmek. I cut it. I cut it. Ben onu keserim. To cut. I cut it. Ben onu keserim. Delete. Delete. Silmek. Özellikle de bilgisayarlarda karşılaştığımız bir eylemi ifade eder. Delete, silmek. I delete it. Ben onu silerim. I delete it. Ben onu silerim. To delete, silmek. Do, yapmak. Do eylemi Türkçe karşılık olarak yapmak anlamını verir. I do it. Ben onu yaparım. I do it. Ben onu yaparım. To do, yapmak.